Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün resim yapacağım. Şimdi burada tuvalim var. Birazcık boyamaya başladım <laughs> çünkü unutmuştum.
Ben kaybının kime gittiğini biliyorum.
Asıl görünüşü böyle.
Hayır. Ya biz hep beraberdik o haberi aldığımızda.
Deniz de burada.
Ama ilk önce Orhan Bey duydu.
Biraz film sesi geliyor ama ondan da bence bir şey olmaz.
Ve böyle hani babamı tanıyorum ya, sanki kendisi için savunuyor gibiydi.
Böyle tabletim boyanmadı mı?
Yani onun haberi olduysa da sorun olmuştur.
Boyamazsam. İşte böyle malzemeler var falan var.
Babasıyla dedesiyle artık bir tutmuş çocuğu. Babam uyanınca inşallah anlatır bize hatırladıklarını.
İstersek bunları da kullanacağız bu arada. Burada böyle.
Ya ne yapacağız?
Bunun adı neydi? Palet.
Ferit'in alakası yok diye.
Paletimiz de var.
Ya bunları Orhan Bey yaptırdı. Ne yapacağız?
Palet.
Oturacak mıyız?
Bu palet.
Ya biz ne yapabiliriz ki? Bize kim inanır? Biz bunlarla nasıl mücadele edeceğiz?
Evet.
Öyle bir mücadele edeceğiz ki onlarla.
Arkadaşlar çekebilirsem doğum günümün videosunda belki çekerim.
Bak babamın adı varsa bizim de adımız var. Tamam mı?
Arkadaşlar biraz siyah yapışımı biraz göstereceğim.
Biz bunca zaman Kazım Şanlı'nın kızları olmaktan kaçtık evet.
Ve sonra videoyu durduracağım.
Ama asıl şimdi Kazım Şanlı'nın kızları olma vakti geldi. Ne yapacağız peki? Ben bir Ferit'le tekrardan konuşacağım. İyice bir ağzını arayacağım, tamam mı?
Ben burayı
İşin aslını öğrenmek lazım çünkü şart. Sen de eve gittiğinde İfakat'le konuşursun.
simsiyah yapıp geliyorum arkadaşlar.
İyice şöyle bir ağzını ararsın, tamam?
Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi biraz renklendireceğim buraları falan.
Allah. Baba yok, devam et ne olur.
Ben ilk başta şu renklendirmek için şu altını kullanmak istiyorum. Nasıl gösterebilirim? Şöyle göstereyim.
Helallik isteyebilin diye açtı
Bu altın arkadaşlar. Siz tam göremiyorsunuz maalesef.
Bilin.
Evet, hemen altını açalım. Deniz, bu arada ben altını kullanacağım.
Ben size çok şeyler ettim.
Altını şeye dökmek gerek. Paletime.
Günahlarımı artık toprağa bile kabul etmez.
Şöyle paletim. Ve altın boya. Arkadaşlar karıştırmak için de şeyler var. Ben nasıl döküleceğini bilmiyorum. Kapalı mı acaba şurası falan? Ben buna bir bakayım.
Yalvarırım.
Kapalı değil ama ben bunu bir döküp geleyim arkadaşlar bir de. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi buraya altınımı döktüm. Şimdi sizle
Varsın.
birazcık altını yapayım ve sonra videoyu durdurayım.
Vasiyetimdir. Bana zulüm edenlerden herkese soruşunuz.
Şöyle.
O Kur'anların
Elim oldu.
Benim yine binlerce şerefsiz.
Elim çok kötü oldu arkadaşlar. Ben bu fırça yerine diğer fırçayla deneyeceğim.
Helallik isteyip de gitmek yok.
Arkadaşlar ucunu suya batırmadan yaptım çünkü bunun noktalar olması gerek.
Sen bizi bırakamazsın artık. Birlikte hesap soracağız.
Böyle birkaç nokta koyuyorum.
Anne, masa birazcık boya olur.
Böyle böyle böyle.
Tamam.
Böyle biraz biraz. Şöyle uzatayım biraz.
Sen suya batırmıyor musun hiç?
Uzatması gerek.
Sadece boyayla mı yapıyorsun?
Evet.
Hemen biter boya.
Ha?
Hemen biter boya.
Benim boyam mı?
Hı? Tamam, nasıl istiyorsan yap.
Yani
Sen karışmıyorum.
Ferit.
Kızın koltuğuna renklendiriyor.
Arkadaşlar biraz kötü görünüyor.
Ay sen nasıl karıştın bu işe Ferit? Ferit sen nasıl karıştın bu işe?
ben suya batırsaydım biraz
Tamam,
Tamam dur, sakin
fazla.
yavaş yap, hızlı yapma.
ol.
Bak her yerini masmavi yaptın.
Ne işine karışacağım? Ne oluyor? Anlat bak anne, durum ciddi.
Size eldiven alacağım bir daha ya.
Durum ciddi.
Ne yapayım kızım?
Anne ama böyle
Ciddiyetini gayet
Arkadaşlar şimdi bunu
hani saç boyası
anlıyorum ama
kapattım.
koyarlar ya böyle
bu hiç
Lilayı dökeceğim.
paket eldiven, ondan alma.
Şaka.
Hani
Niye?
Birini zaten kaçırdı.
hemşirelerin kullandığı eldiven.
Şu şekilde.
Birini zaten.
Sorun elini soruyor.
Anne sen hastanede misin?
Ben bunu açayım yine dökeyim.
Bak ben sana her şeyi.
Döktüm arkadaşlar şu şekilde.
Hadi ne oldu? Ne anlat hadi, neler oluyor anlat bir.
Fırçam da burada. Şimdi yapacağım.
Seyran polisler
Ne?
Şu şekilde alıyorum. Böyle.
Baba. Kazım iyileşmiş. Polise ihbar etmişler.
Bittim ben.
Böyle birkaç tane çizebilirsem çizeceğim.
Mahvoldum. Neredesiniz siz? Bana bak. Baban sakın eve falan gitmesin, tamam mı? Polis eve baskın yapacak belli. Zaten her yere adamları saldılar. Herkes babanı arıyor.
Tamam anne dur, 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 dur. Ben düşünüyorum. Bir yolunu bulacağım bir şekilde.
Çok düşünmesen. Götür çocuğum babanı benim eve. Görevde yedek anahtar var. Ben arar haber veririm şimdi.
Emin misin?
Şu altından biraz alıyorum.
Kavga edeceksin onun için. Dedim.
Böyle.
Havaalanı iptal. Baba havaalanı iptal. Başka bir şey bulmamız lazım.
Kimse inanmayacak bana.
Şöyle biraz lila katalım şu altına.
Herkes Kazım'ı öldürtmeye çalıştığımı zannedecek, babam bile.
Biraz daha parlasın diye. Biraz daha koyulaştı ama bu ya.
Mahvoldum.
İstediğim gibi olmadı.
Hapse gireceğim. Hapse gireceğim ben, bunu yaşamaktansa ölürüm daha iyi.
Şş, baba tamam bir sakin ol ne olur bak ben bir şekilde halledeceğim. Şu an en güvenli yer annemin yeri. Abi annemin evine sür tamam mı?
Oğlum ömrümün sonuna kadar orada mı kalacağım? Ha? Hapse gireceğim diyorum. Niye anlamıyorsun?
Girmeyeceksin baba hapse. Bir dur ne olur sakin ol bak ben.
Ben senin yanındayım. Sana yardım edeceğim baba, tamam mı?
Şöyle lila bir tane güneş yapıyorum.
Bak gerekirse seni tekneyle kaçırırız buradan. Hallederiz bir şekilde. Ha? Yaparız değil mi? Hallederiz ama acele etmemiz lazım. Tamam, hatta bu geceden yaparız abi. Bu geceden yaparız çünkü sen bu işi çözeceksin tabii, tamam mı?
Arkadaşlar bu yeni boyalar bu arada.
Baba, sen burada yokken de biz bu para işlerini halledeceğiz.
Önceki kalın fırçam da yeni.
Bir şekilde senin üzerine gelen bütün şikayetlerin hepsini halledeceğiz, tamam mı?
Şimdi
Sen temize çıkınca da geri
Canım.
bir tane gri şey yapacağım.
döneceksin yine. Ne olur.
Gri de böyle.
Nasılsın?
Ben bunu
İyisin.
Sakin ol.
açıp dökeyim.
Tamam mı?
Ay, hayırlı uğurlu olsun.
Deniz'in de sesi oradan geliyor. Bay bay.
Allah.
Arkadaşlar döktüm. Şu şekilde görünüyor şimdi paletim.
Şey, ne kadar durdu?
Bakayım.
İyi, gayet iyi.
Güzel olsun.
Çok şükür, çok şükür.
Arkadaşlar.
İyi, oh çok sevindim.
Hayatımda ilk defa
Bu da
Çok
Arkadaşlarıma şimdi bir tane
benim elim.
şükür, çok şükür canım benim.
ay, iğrenç.
Şey normal mi yoksa sezaryen mi aldılar?
Ben elim kirlendi diye gittim yıkadım. Pırıl pırıl oldum.
Ay senin çok ağrın vardır.
Pembe, ay mor, altın.
Bazı kahramanlık işlerim var diyelim.
Ay tamam canım, ben seni çok tutmayayım.
Bu lila.
Öpüyorum seni.
Yıkılabiliyorsun.
Var mı buradan bir
İşte.
Ya da duygu yani be.
isteğin?
Yo, sadece
Ali'ye çok selam söyle.
Birkaç tane çiçek çiziyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Gece gece böyle çiçekler falan
sesin çok
Sağ ol.
olsun.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Derin Hanım gece siyah mı olur, lacivert mi olur?
Allah analı babalı büyütsün inşallah. Sağlıkla.
İkisi de
Öpüyorum seni.
Ben gelsin
Görüşürüz. Hadi bay
bazılı
Bu da
güvenliği sana
bay.
benim fırçam.
bazı değil. Benim fırçam.
o kadarı benim için sorun olmaz.
Üzgünüm ki ben şu an daha gökyüzünü boyuyorum.
Fark ettim.
Gökyüzünü sabah yapıyorum ben.
Ama beni bir daha görmek istemezsin diye düşünmüştüm.
Ama şimdi akşam gibi görünebilir.
Şaşırdım.
Üstüne birazcık da beyaz ekleyeceğim.
Biraz böyle altın kattım.
İnan şu an burada ne yapıyorum ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar ben burayı biraz böyle yaptım.
Ferit Korhan efekti diyelim ona.
Böyle iki çiçeği böyle ayaklarından birleşmiş yapıyorum.
Yakında alışırsın sen de.
Burada işin yoksa başka bir yere geçelim mi?
Baba. Oyun mu oynuyorsun?
Bir tane de altın çiçek yapacağım.
Benim şövalye olur mu?
Çok isterdim ama sabaha kadar halletmem gereken
Ben şövalye
Şey şövalye, şövalye değil.
önemli bir işim var.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Ben de şövalyeyi eskiden
2500 lira
yapsak
şövalye diye anlıyordum.
nakit para var.
ne yapacağım, bana mı yaptın?
Ne o? Seninle takılmanın bedeli falan mı?
Sen elinde tut daha güzel.
Arkadaşlar böyle şey yapacağım.
Öyle de diyebilirsin.
Yok saçmalama be.
Altından bir tane koyacağım.
Anne, şövalye mi olur mu?
Çünkü altın bitti paletten.
Ne yapmamı istiyorsun?
Yanlış anlama.
Yani şövalye.
Şöyle.
Tuval mi?
Yani benim şey
Bay bay.
Tuval ayaklı.
Arkadaşlar hepiniz görebiliyorsunuz.
Anladım ben senin demek istediğini. Alırız, tamam mı anneciğim?
Bu şekilde görünüyor
Başka zaman görüşürüz
şövalye ayakları değil adı
paletim.
diyelim.
şövalye.
Kızım sırf masmavi yaptın tabloyu ya.
Tamam.
Yeşil de ekleyeceğim.
Resim çiz, resim çiz.
He, buraya biraz daha
Resim de çizdin mi bitti, ne kaldı ki?
Rahatsız etmesin ha.
Saçmalamaz mısın?
beyaz ekleyeceğim biraz daha.
İşine bak sen.
Tamam peki. Ne istiyorsan yap.
Arkadaşlar bundan biraz fazla alıyorum.
Ya kızım dümdüz boyamak için yazık günah ya.
Altından biraz fazla.
Dümdüz boyamayacağım, resmini çizeceğim. En son. En son.
Ben gece birkaç çiçek şey yaptım.
Hemen sabah çizeceğim. Gece gibi görünebilir oradan bakınca ama birazdan şey yapacağım ben. Biraz beyaz ekleyeceğim üstüne.
Arkadaşlar ben resmi tamamlayıp videoyu yeniden açarım. Bay bay.